Dördüncü gün. Dördüncü günden selamlar. Ormandaki bütün canlılarla beraber ve yarışmacılarımızla beraber biz de güneşi selamlıyoruz. Ve bakalım canı sıkkın bir külah var. Kendisi de arenayı turluyor. Hani sanki...
Ya bu adam yarışmaya gelmemiş bence ya. Oynamaya gelmiş.
Abi harbiden yani 4 gün geçti daha yeni turluyor arenayı. Çok ilginç bu durum yani. Her neyse biz Alfonso'ya dönelim. Alfonso intikam peşinde ha? Luffy'yi peşliyor. Ama bu peşleme esnasında Luffy'nin yine bileği burkuluyor. Aa bakalım Alfonso da Luffy gibi başlayıcı olabilecek mi?
Alfonso intikam köpeği olmuş.
Evet. Kameralarımıza bir duman yansıyor. Bakalım ne oldu ya? Bakalım. Anlaşılan Sukuna da bunu fark etmiş ve kendisi ilerliyor. O tarafa doğru gidiyor. Pardon, çok özür diliyorum. Tam tersi yönde.
O yöne bakıyor ama.
Tam tersi yönde yürüyor. Ateşten kaçıyor ha.
Olabilir. Belki şu arena olayı vardı ya, belki ondan sanmıştır.
Olabilir. Bugün hiçbir şey olmadı. Hiç kimse ölmedi.
Evet. Bizim için üzücü. Yarışmacılar için güzel bir gün. Bakalım gece umarım yine bir vahşet görürüz.
Tabii. Gelelim gece. Gene bir sessizlik. Ardından ilginç de bir birliktelik. Killua ve Alfonso ısınmak için birbirlerine sarılıyorlar. Yani abi Alfonso demirden değil mi ya? Metalden değil mi? Nasıl ısıtabilir ki?
Belki içine almıştır. <laughs>
<laughs> Neyse biz dönelim Sukuna tarafına. Zaten Sukuna'nın hani eşyaları Killua tarafından çalınmıştı. Ona bir darbeyi de Luffy vuruyor. Kalan eşyalarını Luffy yok ediyor Sukuna'nın. Yani Sukuna biraz enayi galiba.
Ateş kesmiş olsa gerek ki.
Evet, ateş... Vay çakal Luffy. Evet, 5. gün bizim için sıkıcı ve yarışmacılarımız için ise uzun bir güne daha uyanmış olabiliriz. Yani yapacak o kadar az şey olsa gerek. Luffy de Killua gibi arenayı keşfe çıkıyor. Yani sanki 5. gün olmamış gibi.
Yani neyle geçeceğiz Allah aşkına gidin öldürmemizde kurtulalım hadi.
Hani sanki şey yapıyorlar ya, geziye geldiler, gezmeye geldiler. Bu esnada Sukuna'nın bir görüş açısı yakalamak için daha yüksek yerlere tırmandığını görüyoruz. Pekala.
Yüksek bir alan istiyorsa gerek ki.
Yani evet, insanları bir kesecek demek ki neler oldu neler bitti falan bir bakayım istiyor.
Evet.
Evet, geçtiğimiz gecelerde pis pis sırıtıp galibiyeti düşünen Alfonso bu sefer derin düşüncelere dalmış gibi görünüyor. Neler oluyor ya, evi falan mı özlüyor acaba? Ne diyorsun?
Olabilir. Çünkü en son bayağı bir badire atlattı.
Tabii yani onda mental açıdan evet kesinlikle.
Çökmüş olabilir.
Daha dün arena keşfine çıkan Killua artık ne bulduysa akıl sağlığını sorgulamaya başlamış gibi görünüyor. Baksana tir tir titriyor yani çocuk.
Acaba pistollerimizi mi buldu?
Bizim mi?
Evet. Yarışmanın.
Yani zaten açlık oyunlarına temiz bir sırrı yok ki pis sırlarını bulsun. Evet, günümüz böylelikle bitti. Huzur dolu bir gündü. Yarın bakacağız artık. Ama evet, ama yarından önce gene geceye bakacağız.
Üzdü. Üzdü.
Evet, aman Allah'ım. O da ne ya? Luffy zaten zihinsel olarak iyi durumda olmayan Killua'ya ya Alfonso'yu ya da Sukuna'yı öldürmesi gerektiğini söylüyor. Aman tanrım, bunlar geceye geçerken ne yapmışlar ya?
Luffy sen neler yapıyorsun ya? Oğlum senin o kadar beynin yok.
Şeytan ya. Aa, bir de üstüne üstlük Killua Alfonso'yu seçiyor.
Evet. Bir sıkıntısı olan kişi gitti ve diğer mental olan hasta olan kişiyi öldürdü. Bakalım.
Evet, böylelikle şey de bitmiş oldu değil mi? Full Metal Alchemist takımımız da kapanmış oldu.
Evet. O mantıkla gitti.
Onların defteri de kapandı. Evet, hemen bakalım geceden sonra durumlar nasıl sayın seyirciler? Luffy dövüşçüsüne bakım yapıyor gibi.
Evet. Killa.
Aa, doğru. Geçen gece şey olmuştu değil mi?
Evet.
Killua'yı kendisinin öldürtmesini istemişti birileri falan filan. Tamamdır. Sukuna ise Luffy ve Killua'yı arıyor'ya benziyor. E tabi 3 kişi kaldılar artık. Hani yavaş yavaş bitecek de yani. Bir top sesi duyuyoruz.
O da Alfonso'nun için.
Tabi tabi yani ekranda da görüyorsunuz zaten kendisini. Geceye geldik yine her zamanki gibi. Çok geç kaldı bence sponsorlar bir destek için ama Sukuna'ya bilinmeyen bir destekçiden taze yemek geliyor.
Evet bakalım. İşe yarayacak mı artık?
Yani geç, yani evet, yani geç olsun güç olmasın tabi de ne bileyim artık bence gerek yok yani. Luffy dövüşçüsüne bakmaya devam ediyor. Killua ile bayağı şey yaptılar ya.
Ne yani İtimsel Gate mi? Ne? Hatta pedofil de olabilir bu arada.
Evet.
Killa 12 yaşında falan.
Luffy kaç yaşındaydı?
18.
Aa, burada etik yok, ahlak yok.
<laughs> FBI.
O yüzden uğraşmayalım. 7. gün. Günaydın sayın seyirciler. Ve Açlık Oyunları ahalisi olarak bakalım bizi neler bekliyor. Bugün bir kazanan çıkacak mı artık? Kazanan hasretindeyiz yani. Bekliyoruz hala.
Umarım bugün o gün olur ve biz de kurtuluruz.
Evet. Ama görünüşe göre bugün o gün değil Umut. Çünkü Killua, Luffy ve Sukuna birbirlerini avlamaya çalışıyorlar abi yani.
Ya oğlum Killa ve Luffy bir de değil miydi ya?
Evet yani sabah ayrıldılar, birbirlerini mi kaybettiler, ne yaptılar ben anlamıyorum ki ya.
Neyse devam edelim. Gece geçelim.
Evet, yavaş yavaş hava karardığı zaman sizlerle tekrar buluşalım. Gecemizde ise bakalım gene bir sessizlik. Sukuna gece boyu diken üstünde kalmış. Yani herhalde artık korkuyor olsa gerek. Çünkü yani son günlere yaklaştık artık, belli yani son 3 kişi yani.
Evet.
Aman tanrım, hatta daha da yaklaşıyoruz bitişe. Luffy Killua'nın yani dövüşçüsünün kafasını gürzle ezmiş. Yani çok acımasızca bir öldürme yöntemi ya.
Yani büyük şerefsizlik. Luffy.
Ya Luffy'den beklemezdin değil mi?
Evet, gram beklemezdim. Neyse.
Tamam.
İş hızlandırıyor, güzel. Devam edebiliriz.
Sağ olsun değil mi? Sağ olsun senin için. O zaman gündüz görüşürüz.
8. günün gündüzüne hoş geldiniz ve en sonunda Sukuna Luffy'yi bir ağaç dalıyla, evet bildiğiniz ağaç dalını sokarak öldürüyor. Güne çok hızlı başladık ve günü aynı şekilde hızlıca bitiriyoruz. Kazananımız Sukuna oluyor. İşte karşınızda da bütün tablolar, ölenler, mıntıkalar, genel istatistikler. Önce genel istatistiklerle başlayalım istersen Umut.
Evet.
Ekrana verdik. Sizler de görüyorsunuz. Birinci sıra Sukuna, ikinci sıra Monkey nickname'li Luffy, üçüncü sırada da Killua var. İlk üç böyle Umut. Ne düşünüyorsun abi?
Evet. Yani zaten Jujutsu Kaisen şeyden ekibinden bir galibiyet bekliyorduk. Beklediğimiz gibi de oldu. Tabii beklemediğimiz karakter gelişmeler de oldu. Alfonso'nun yaptığı şeyler olsun, Luffy'nin yaptığı şeyler olsun, Nezuko'nun yaptığı şeyler olsun.
Evet yani Nezuko'yu zaten öldürmeler kısmında bahsedecektim ama yani Nezuko kendisine hiç beklenmeyecek bir performans, 4 adet birini öldürmesi, yani 4 kişiyi öldürmesi çok tuhaf yani benim için.
Yani artık Zenitsu bulaşmaz o kadar kolay kolay Nezuko'ya diye tahmin ediyorum.
Evet artık Nezuko Chan diyerekten gezmez diye düşünüyorum yani. Peki böyle aralarında hiç şey var mı sence? Oha hiç beklemiyordum hani bu çok iyi yerlere gelmiş dediğin ya da nasıl bu bu kadar çabuk öldü ya dediğin var mı?
Genos olabilir. Orihime olabilir. 7. sırada bitirmiş.
Evet o birazcık sanki iyi başarmış değil mi? Yani 7.lik onun için iyi bile yani.
Yani evet. Yani onun dışında böyle bakabileceğim. Mesela Zoro'nun, Midoriya'nın, Ichigo'nun bu kadar erken ölmesi biraz. Hatta Naruto'nun da o kadar erken ölmesi biraz şaşırttı açıkçası.
Evet yani hani düşünsene Naruto şey hemen şeyden sonra ölmüş. Ochako'dan sonra ölmüş yani.
Evet.
Bir tuhaf, ben kalsınlar diye beklerdim. Mıntıka yani takım sıralamalarına gelecek olursak 6. takım yani Sukuna'dan dolayı Jujutsu Kaisen takımı 1. 7. takım 2. 3. takımsa ismi gibi 3. sırada. Tabi bu takım sıralamalarını belirleyen şey bildiğiniz üzere hani şey sıraları yani aynen üyelerinin sıraları ve öldürmelere gelecek olursak oldukça fazla 2 kişi öldüren kişi var.
Üyeleri.
Ama kişi dedim. 1. sırada Nezuko var. 2. sırada 3 öldürmeyle Sukuna var. 3. sırada da Luffy, Killua ve Levi 3.
Paylaşıyorlar bu sırayı.
sırayı paylaşıyorlar 2 öldürmeyle. Orihime ve Alfonso'muzun da birer öldürmeleri var.
Evet, Orihime Zoro'yu öldürmüştü.
<laughs> Abi çok komik ya yani.
Evet, böyle.
Tamam. Evet sayın seyirciler, böylelikle anime açlık oyunlarının sonuna geldik. Yani yorumlarımız bu şekilde. Sukuna bekliyorduk zaten kazanmasını.
Evet.
Bizim için çok da şaşırtıcı olmadı o yüzden. Bir başka açlık oyunlarında daha görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.